Edirne'de Rumeli ve Balkan düğünlerinin anlatıldığı Necmi İğe Evi Etnografya Müzesi'nde Uluslararası Müzeler Günü etkinlikleri kapsamında geleneksel damat tıraşı ve gelin kına gecesi ritüeli canlandırıldı. Program, yöresel kıyafetleriyle temsili gelin ve arkadaşlarının kına yakmak için bahçeye gelmesiyle başladı. Gelinin eline kına yakılırken damat da tıraşını oldu. Tıraş sonrası damat ve arkadaşları halay çekti. Hotiyat Gençlik ve Spor Kulübü Derneği ekibinin canlandırdığı ritüeli Edirne Devlet Türk Müziği ve Rumeli Müzikleri Topluluğu sanatçıları da sazlarıyla eşlik etti. İl Kültür ve Turizm Müdürü Kemal Soytürk, programın ardından gazetecilere yaptığı açıklamada kültür mirasının ve müzelerin tanıtılması amacıyla on sekiz Mayıs'ın Uluslararası Müzeler Günü olarak kutlandığını anımsattı.
Bu yılki konsept eğitim ve araştırmaydı. Özellikle şehrimizdeki yaşayan çocuklarımızla müzelerde birçok etkinlik yaptık. Şu anda içinde bulunduğumuz bu konakta e, bu coğrafyanın en eski sivil mimarlık örneği Necmiye Etnografya Müzesi'nde, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı bu müzemizde bugün zaten müzenin konsepti Rumeli'de düğündü, Balkanlar'da düğündü. Biz de burada e, hem Edirne Devlet Türk Müziği ve Rumeli Müzik Topluluğu sanatçılarımız, hem Edirne Hotiyatımızın kıymetli çocuklarımızla beraber bir kına gecesi, Rumeli'de kına gecesi, Rumeli'de kına gecesini hem bu sevgili çocuklarımızla hem de kıymetli sanatçılarımız Kültür ve Turizm Bakanlığı, Devlet Türk Müziği Topluluğu ve Rumeli Müzik Topluluğu'nun sanatçılarıyla hem halkımızın katılımıyla bir kına gecesini icra etmiş olduk.